Petek tesisatı temizliği nasıl yapılır? Peteklerin içi nasıl temizlenir adlı içeriğimize hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Önce kullanacağımız malzemeleri görelim. Tesisata temiz su basmada sarı hortumu, kirli suyu akıtmada da mavi hortumu kullanacağız. Havlu as türündeki petekleri sökmek için yıldız tornavida kullanacağız. Petekleri sökmede 30 numara C türü anahtar kullanacağız. Peteklerden kirli suyu almak için ve aynı zamanda petek suyu tesisatı süzgecinin filtre yuvasını temizlemek için 22 numara C türü anahtar kullanacağız. Sıcak su yani hamam suyu tesisatının süzgecini temizlemede de 16 numara anahtar kullanacağız. Tesisata temiz su basmada 3/4 hortum girişi başlığı kullanacağız. Peteklerden kirli suyu almak için 1/2 ölçülerinde nipel, conta ve hortum girişi başlığı rekor kullanacağız. Petek tapalarının bu lastiği parçalanmış, özelliğini yitirmişse, o contalardan da elimizde yoksa tapanın dibine bu teflon banttan bu şekilde bir conta yapabiliriz. Ve son olarak işlemlerimizdeki bu tür su akıntılarına karşı böyle bir kap kullanacağız. Sırayla önce kombimizi, petek ısıtıcımızı kapatalım. Sonra petek ısıtıcının altındaki tüm vanaları kapatalım. Tüm peteklerimizin musluklarını da kapatıyoruz. Buradaki petek suyu tesisatı bu tür mobil, bireysel düzenekte olmadığı için temizliği buradan yapacağız. Petek musluklarımızı söküyoruz. Peteğin burmalı çivilerini söküyoruz. Peteği musluktan ayırt edip içindeki dökülebilecek fazlalık suyu şöyle yüzeysel olarak alıyoruz. Burasının altına bir kap koyarak peteği musluktan ayırt ederken hızlıca petek ağzını baş parmağımızla kapatıyoruz. Ya da kendimize doğru yatırarak da içindeki suyu alabiliriz. Birazdan bu peteği içine su tutarak temizleyeceğiz. Petek tesisatı ve petek suyunu temizlemek için temiz su girişini buradan yapacağız. Ucunu hortuma bağlayabileceğimiz 3/4 rekor ara bağlantı elemanı kullanacağız. Ben burada bu tür ara bağlantı elemanı kullanacağım. Şu bölümün contası yoksa buraya teflondan bir conta yapabilirsiniz. Bunun dişi ucunu da hortuma takıyoruz. Hortumun içindeki havayı almak için buraya koyuyoruz. Temiz suyumuzu da musluğa bağlayıp hortumun havasını alalım.
Buradan açalım.
Havayı aldık, musluğu kapatalım. Havayı aldık. Şimdi bunu temiz su girişine bağlayalım. Bu şekilde temiz su girişimiz hazır.
22 ile söküyorum. Şimdi 1/2 nipelimizi takıyoruz. Contasını koyup hortum girişi rekor başlığımızı takıyoruz. Kirli suyu almada kullanacağımız mavi hortumu bağlıyoruz. Buradaki conta özelliğini kaybetmiş ise teflon bant ile buraya geçici bir conta yapabilirsiniz. Kirli suyun çıkış ucunu gidere bırakalım. Sadece temizlik yapacağımız peteğin üst alt ya da sağ sol musluklarını açalım. Tesisata temiz su basacağımız hortumumuzun vanasını açalım. Ve son olarak temiz suyumuzu tesisata basalım. Sürekli temiz su gelene kadar bekliyoruz. Ve temiz suyumuz sürekli gelmeye başladı. Şimdi temiz su çıkışımızı kapatalım. Temiz su girişini de kapatıyoruz ve temizlediğimiz musluğun vanalarını da kapatıyoruz. Peteğe bağlı kirli hortumumuzu ve ara bağlantılarını çıkarıp tapasını takıyoruz. El sertliğiyle yumuşak bir şekilde sıkıyoruz. Şimdi bu peteğe yapmış olduğumuz işlemi diğer peteklere de aynı şekilde sırayla uyguluyoruz. Peteğin bu dip tarafına çöken, paslanmasına sebep olan, petek ısıtıcının eşanjörünün ömrünü kısaltan, tortuyu, kirli suyu boşaltmak için peteği şu şekilde söküp temizlemek gerekiyor. Bu musluklarımızın kapalı olduğundan emin oluyoruz. Peteğin içerisindeki suyu boşaltmak için burayı söküyoruz. Hemen üstteki petek alma somununu gevşetip sıkarak suyun akışını denetleyebiliriz. Buranın somununu çıkartıp su akışını baş parmağımızla da düzenleyebiliriz. Şöyle baş parmağımızı bastırınca suyu azlayabilir, kesebilir ve parmağımızı kaldırdığımızda da suyun bol bir şekilde akmasını sağlayabiliriz. Kap değişikliği yapıyoruz ve bu şekilde de geri kalan suyumuzu alıyoruz ve suyumuzu aldık. Bu petek musluklarını petekten ayırmak için bu rekorları söküyoruz. Bu alt musluğu sökerken de altına bir kap veya bir havlu hazırda bulundurmamız fayda sağlayacaktır. Peteği tesisattan temizlediğimiz halde peteğin içerisinde kalan kirli suyu görelim. Şimdi peteği hamama götürüp içerisine tazyikli basınçlı su tutalım. Bu petekler merkezi sistemde kömür ile ısıtmada kullanıldığından kazan suyu çok kirleniyordu ve çok kirliydi. Ondan da kalma su doğrudan şebekeden doldurulup doğal gaz, doğal hava ile kullanılan petekler kolay kolay böyle tortulaşmaz, böyle kirlenmez. Şimdi de musluklara da dikkat ederek peteğin arkadaki kancalarını duvardaki askı kollarına takıyoruz.
Petek musluk yuvalarının birbirleri ile tam örtüştüğünden emin olduktan sonra muslukları takıp 30 numara C türü anahtar ile el sertliği ile tatlı sert sıkıyoruz. 22 numara ile de bu bölümleri sıkıyoruz. İşlemimizi bitirdik. Temiz su girişimizi de buradan çıkarıyoruz.
Kapalı olduğundan eminiz. Burası da aynı şekilde kapalı.
Şimdi petek ısıtıcının altındaki süzgeçleri temizleyeceğiz. 22 numara ile petek suyu süzgeci tapasını söküyoruz. Süzgecimiz bu. Şöyle su temiz arkadaşlar. Tesisat suyunu temizlerken bu da bir nevi temizlenmiş. Yine aynı şekilde yerine güzelce takıyoruz ve tatlı sert bir şekilde el sertliğiyle sıkıyoruz. 16 anahtar ile de sıcak su, hamam suyunun süzgeç tapasını söküp süzgeci temizleyelim. Süzgecin temiz olduğunu görüyoruz ve aynı şekilde yerine takıyoruz.
Tüm vanalarımızı açıyoruz.
Petek ısıtıcının altındaki tüm vanaları da açıyoruz. Petek ısıtıcımızın şalterini açıyoruz. Cihazımızı buradan açıyoruz. Petek suyu tesisatında su olsa da basınç olmadığı için burada bar basıncını 0 gösteriyor. Buradan su basarak peteklere su veriyoruz ve aynı zamanda basıncı artırmış oluyoruz. Cihaz up özelliği ile 2-3 dakikada tesisattaki havayı alıyor. Söktüğümüz yerlerden bir sızıntıya karşın tüm petekleri dolaşıyoruz. Elle de hava almak isterseniz bir tornavidayla şurayı hafifçe gevşetiyoruz. Şuradan hava çıkıp su geldiği anda kapatıyoruz. Bundan doğrudan su geldi. Bunda hava yok. Cihaz bunun havasını almış. Petek ısıtıcıda bar basıncı 1,5'tan fazla ise yine aynı şekilde peteğin havasını alır gibi buradan su alarak petek ısıtıcıdaki bar basıncını 3,2'den 1,5'a düşürebiliriz. Tesisatımızdaki basınç da 1,5 uygundur. Peteği açalım. Evet, alev işareti geldi, çalışmaya başladı. Oto, tamirat, gezi, karavan gibi birçok tür içeriğimin yanında kombi, termostat gibi birçok içeriğe bu sayfamdan ulaşabilirsiniz. Faydalı olduysa abone olarak, beğenerek, bildirimlerinizi açarak, paylaşarak, yorum yazarak desteğinizi bekleriz. Başka içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.